Vay canına, neredeyiz biz? Aa, hayır, şimdi burada kilitli kaldık. Neyse, bağırmayı kes. Bence burada çok ilginç bir şey var. Mari, sen ne yapıyorsun? Bu çekmeceleri açmaya çalışıyorum. İçinde ne olduğunu merak ediyorum. Bak, orada başka bir şey var. O kutuda bir anahtar olmalı. Hayır, oraya girmeyeceğim. Bunu küçük bir tekerleme ile yapmamız gerekiyor. 1, 2, 3, 4, 5. Ben çıkaracağım, kahretsin. Ay, orada bir ıslak şey var. Muhtemelen sade bir su. Başaracaksın. Tamam. Bu bir anahtar değil. Bu bir balık. Ne kadar güzel olduğuna baksana. Onu suya geri soksam iyi olacak. Tamam. Zaten başka bir şey buldum. Evet, anahtar. Mari, benimle gel. Kırmızı anahtar kırmızı kasayı açmak için. Bakalım. Ne? Dinamit var. Dinamit mi? Kahretsin, ne yapacağız? Düşünmeliyim. <laughs> Bir fikrim var. Umarım tel kesicilerimi yanında getirmişimdir. Evet, buldum. Mari, kabloyu keser misin? Sen yapsan daha iyi olur. Tamam, ben deneyeceğim. Mari, bu dinamitle patlamam. Bana öyle geliyor ki sarı bir kablo doğru çözüm olacak. Of, işe yaradı. Hiçbir şey işe yaramadı. Ama şimdi fırçanı gerçekten kullanabilirim. Vay be, ne fırçası? Bana da versene. Hayır. Biliyor musun ne var? Gidip daha önemli bir şeyler yapsan daha iyi olur. Ben güçlüyüm. Bu yüzden üstesinden gelebilirim. Ne var orada acaba? Aa, bu sadece bir jelibon. Oldukça lezzetli bu arada. Ama şimdi anahtara gitmem lazım. İşte bu. Ay! Ve hiç bırakmak istemiyordum onu. İşte bu Mia. Aç kasayı. Aferin ama kendin aç. İşte onu. Aa, tamam anladım, teşekkürler. Ay! Bu da ne böyle? Küçük bir şey.
Wow!
Artık tüm yüzüm parlıyor. Harika. Havalı bir makyaj yapabilirsin. Ne makyajı ya şimdi? Bir sonraki anahtarı arasan iyi olur. Hadi bakalım.
Acaba ne bu böyle hareket ediyor? Belki dinozor mu? Veya timsah? Hayır, çok büyükler. Hadi ne olduğuna bakalım. İşte bu. Daha önce hiç gerçek bir bukalemun görmemiştim. Çok tatlı. Sanırım onu dinlenmeye göndereceğim. Bana anahtar lazım. İşte bu. Yeşil kasayı açma zamanı. Tam zamanı. Ne olduğunu merak ediyorum. Bu para silahını nasıl kullanacağım? Vay canına, ne kadar çok para var. Ve hepsi benim için. Kendimi dünyanın en zengin kızı gibi hissediyorum. Harika. Marie, her güzel şeyin bir sonu vardır. Paramı geri ver ve kendin de git anahtarı al. Ya biraz daha yakından bakarsam? Her şeyi görüyorum. Tamam, dürüst olmak gerekirse anahtarı almam gerekecek. İçinde hoş bir şey var. Kinetik kum gibi görünüyor. İşte bu. Anahtarı buldum. Evet. Mavi kasayı açma zamanı. Bu ipi çekersem ne olacağını merak ediyorum. Vay canına, o ev bir sürü Orbeez topları getirdi. Biraz daha çek, bu harika. Müthiş. Ben tüm Orbeez topların gerçek kraliçesiyim. Harika. Aa, vay be, görünüşe göre yeni bir anahtar var. Almanın zamanı geldi. Ne bu acaba? Hey, bunlar solucan. Tamam, anahtarı alıp bir daha o şeye dokunmamalıyım. Aa, berbat. Şimdi kusacağım. Mari kurtar beni. Of, her şey kendiliğinden çözüldü. Pembe bir kasamı açabilirim. Ne var orada? Aa, vay be. İçinde pembe ama hiç de sevimli olmayan köpük var. Bence bu süper. Evet, çünkü ben böyle yapabilirim. Çok eğlenceli. Mari, anahtarı alma sırası sende. Solucanlardan sonra elleri oraya sokmak daha da korkutucu. Ay, orada yine kötü bir şey var. Ama anahtarı almalısın. Hadi. Tamam. Ne bu ya?
Bu bir göz. Evet, bu bir göz. Jelibon ve çok lezzetli. Hey, neyin var senin? Bu sadece şeker. Anahtarı aramaya devam et. İşte bu. Oley! Mavi kasanın zamanı geldi. Mia, sana bu düğmeye basma fırsatını vermek istiyorum. Tamamdır. Ay. Berbat. İyi ki ben bastım düğmeye. Aksi takdirde o mavi iğrenç şeyin altında durmak zorunda kalacaktım. Tamam, bir sonraki anahtarı almaya gidiyorum. Bu ne böyle? Ey, saçlar iğrenç. Ya neden bu iğrenç şeyi attın bana? Bunu bilerek yapmadım. Aptal anahtar nerede ya? Ah, işte burada. En karanlık kasayı açmanın zamanı geldi. Hey, aslında sen açmalısın. Hadi. Vay be, meğer en güzel şeyler en karanlık kasada bulunuyormuş. Al bakalım, afiyet olsun. Teşekkürler. Leziz. Evet, inanılmaz derecede lezzetli. Ya bana biraz verebilirdin. Ah, özür dilerim. Gerçekten çok iyiydi. Belki sonrasındaki de güzel bir şey olur. Önce anahtarı bulmalıyım. Hey, bu sümüksü bir şey. Şey yumurtaya benziyor. İşte bu. Bakalım sarı kasada ne varmış. Mia, açmak ister misin? Tabii ki istiyorsun. Ama sana izin vermeyeceğim. <laughs> Çekil yolumdan. Şaka yaptım. Belli ki orada harika bir şey var. Vay be! Bu tüyler. <laughs> Vay canına, civcive benziyorsun. Çok komik. Komik bir şey yok burada. Gülmeyi kes. Gidip son anahtarı alsan iyi olur. Peki hala tüylü şey. Tamam. Bunlar son bir şey. Ne ya bu? Ne bunlar? Aa, kurtçuk. O anahtarı bir an önce çıkarmalıyım. Neredeyse korkudan bayılacaktım. Umarım o kasada güzel bir şey vardır. Yazık. Bakalım. Yaşasın, bu bizim özgürlüğümüzün anahtarı. Challenge'ı geçtik. Dışarı çıkmanın zamanı geldi. Harikaydı, başardık.
Evet. Aha, vay be, çikolata süper. Ama onun nesi var? Peki bunu nasıl yiyeceğim? Sonuçta tamamen erimiş. <laughs> Seni kıskanmıyorum. Biliyorum. Acilen bir şeyler bulmamız gerekiyor. Çikolatamı nasıl yiyeceğimi biliyorum. Makas ve buz. Öncelikle biraz tadına bakalım. Nefis. Eğer buza sıvı çikolata dökerseniz donacak ve onu sakince yiyebilirim. Ve bu çikolatayla kalp çizebilirsiniz. Baksanıza. Ve bunu yemek istiyorum. Tadına bakalım. Leziz bir şey. Marie, sen neden oturuyorsun? Hadi açsana. Aa, donmuş çikolata mı? Cidden mi? Üzerinde buz var. Böylesi daha iyi, bakalım.
Yummy.
İştah açıcı görünüyor. Öyle de kokuyor. Ah, ama taş gibi. Onu nasıl yiyeceğim? Isıramıyorum bile. Hadi. Hadi ama paramparça ol. Oh, tamam. Böyle yalayacağım dondurma gibi. Böyle sonsuza kadar yiyebilirsin. İyi ki bende erimiş çikolata var. Ondan herhangi bir şekil yapabilirim. Örneğin kedicik. Sonra ise yiyebilirim. Bu sefer ne olacak? Ben açacağım. Hayır ben. Tamam öyle olsun. Dondurulmuş waffle mı? Tabii waffle'ları severim ama donmuş halinde değil. Taş gibi. Sende ne var? Şimdi öğreneceğim. Evet, çok şanslıyım. Hazır, nefis waffle'ım var. Aa, harika. Tadına bakmak istiyorum. Aa, çok sıcak elim. Ah, yandım. Marie, waffle'ımı al. Ah, vay be, çok iyi. Teşekkürler. Ama o kadar sıcakken onu nasıl yiyeceğim? Bir fikrim var. Bu ellerim kirlenmemesi için çatal ve bıçak yiyeceğim. Öyleyse böyle olacak. Çok iyi. Ellerim yanmayacak. Ah, leziz bir şey. Sen ne yapıyorsun? Aptal donmuş waffle. Hadi kırıl artık.
Oh my God.
Ah, yaşasın. Belki böyle yiyebilirim. Ah, hayır, yine de taş gibi. Uf, tamam öyle olsun, yemeyeceğim.
Okay.
Üzülme Mia. Hadi üzülme. Baksana, benim waffle'ım 2 kişilik. Tamam, afiyet olsun arkadaşım. Tamam, açalım birlikte. Hadi. Vay canına, sıcak çikolata ve marshmallow'umu bayılırım. Ama ikimizden birinde sıcak değil. Biliyorum, onu pipetle içeceğim. Aa, ama neden içine sokamıyorum?
Ah evet, demek bende sıcak varmış. Bu hiç adil değil. Çikolatam o kadar soğuk ki dökülmüyor bile. Tamam, onu nasıl içeceğim? Ah, biliyorum, harika bir fikrim var. Yalayacağım dondurma gibi. Ben ama şanslıyım. Yumuşacık marshmallowlarım var. Ve çikolata ah, çok sıcak. Ah, peki neden gülüyorsun? Ne yapsam? Ah, evet, onu eldivenlerle içebilirim. O zaman ellerim yanmayacak. Harika. Evet, nefis. Sen neden bakıyorsun?
Oh.
Neden sen açıyorsun? Hadi birlikte 3, 2, 1. Vay canına, noodle, oley. Ah, ne kadar iyi. Dur. Neden donmuş? Aa, çubukları bile çıkaramıyorum. Ah, olamaz, çıkardım ama yapmasaydın daha iyi olurdu. Evet, şanslısın ama ben şimdi çok lezzetli bir şeyler yiyeceğim. Ninja gibi kullanacağım çubukları. Hadi tadına bakalım. Evet. Aa, hayır. Ağzım yanıyor. Aa, dikkat et. Kendime bir şey yapamıyorum. Aa, noodle'ımı nasıl eriteceğimi biliyorum. Bana biraz yardım et Mia. Evet, şimdi ben de noodle'ımın tadına bakabileceğim. Of be, sanırım daha iyi oldum. Bu noodle çok acı. Yardım ettiğin için teşekkürler. Şimdi ben de yiyeceğim. Ne kadar lezzetli. Ay, özür dilerim. Sanırım tavırları unutmuşum. Hey, parmaklarda savaş. İlk kim olacak? Beni yenemezsin. <laughs> Bakarız. <laughs> Evet, oley kazandım. Bakalım ne var? Bende erimiş şeker mi var? Ne, bunu nasıl yiyebilirim? Tamam, öyle olsun. Sende ne var? Aa, oley. Bende güzel lollipop var. Aa, bunun tadına bakmak için sabırsızlanıyorum. Aa, dur, dilim yapıştı. Aa, olamaz, acıttı. Ama Mia ile nasıl dalga geçebileceğimi biliyorum. Eşyaları nerede? Harika. Ah Mia, yardım et. Lollipop o kadar soğuk ki dilime yapıştı. Ah, peki tamam, yardım edeceğim, dur. Ah, yaptım yaptım. Dilini kurtardım. Ne? Aa, olamaz. Galiba abartmışım. Ah, çok aptal bir şaka. Neyse, kendi şekerimle ilgileneceğim. Bir fikrim var. Ya karamelden böyle baloncuklar şişirirsem?
Harika. Ben gayet iyiyim. Bu baloncuklar çok lezzetli. Ben de alabilir miyim? Bence hayır, yeter bu kadar. Hadi bakalım, taş, kağıt, makas. Aha, makas, ben kazandım, yaşasın. Hey, nereye? Önce ben açacağım. Acaba orada ne var? Ah, nuggetler harika, nefis bir şey. Tadına bakmak istiyorum. Aha, çok sıcak. Ah, böylesi daha iyi. Ne kadar lezzetli. Nefis. Şimdi yemeğini açsana Mia. Tamam, öyle olsun. Dondurulmuş nuggetler. Onları nasıl yiyeceğim? Aa, paketi açamıyorum bile. Hadi sana yardım edeyim. Şuna bak. İşte böyle. Al şunu. Aa, tamam, teşekkürler. Keşke onu açmasaydın. Tamam, tadına bakacağım. Aa, çok sert. Ama bir fikrim var. Onları satabilirim. Harika. Böyle tüm var. Onlarla deneyeceğim. Ah, ne kadar bekleyeceğim acaba? Aha, bu koku da ne böyle? Hazır. Sanırım işe yaradı. Nuggetler hazır. Aa, nefis. Gerçekten ben dahiyim. Orada ne olduğunu merak ediyorum. Aa, baksana ne var orada? <laughs> Kandırdım seni. Ve benim pizzam var. Bu haksızlık ama. Üzgünüm ama dayanamadım. Pizzaya bayılırım. Ne kadar iştah açıcı görünüyor. Nefis. Şimdi senin sıran. Tamam. Lezzetli bir şey olacağına emin değilim. Pizza. Ama donmuş. Ben de öyle düşünmüştüm. Neyse, tadına bakalım. Ay, dişlerim. Peki onunla ne yapacağım? Ah, onu böyle kıramıyorum. Sanırım bir fikrim var. Dur sana biraz yardım edeyim. İşte böyle. Isır ve çiğne. Ah Mari, sanırım işe yaradı. Teşekkürler. Ups, sanırım abartmışım. Aa, hayır, dişim. Peki ben ne yapacağım? Aptal pizza. Senin neyi neşelendireceğini biliyorum. Hadi afiyet olsun. Ama bu sefer dikkatli ol.
Başlamaya hazırım. Sakıncası var mı Mia? Ne tatsız bir sürpriz. Senin için üzüldüm Suzy. Baharatlı yemeklerden nefret ederim. Beni hep hasta eder. Gülmeyi kes Mia. Baksan iyi olur. Kinder sürpriz. Ne şans ama. Aman tanrım. Çikolataya bayılırım. Dünyada bundan daha lezzetli bir şey olduğunu sanmıyorum.
Suzy, kapa çeneni ve kenara çekil. Ama ne yapmam gerekiyor? Bu acı biberi yemek istemiyorum. Belki çikolata bunu düzeltir ve tadını çok daha iyi hale getirir. Kontrol etmem gerekecek. Bir saniye. Acele etmeyeceğim. Daha iyi bir fikrim var. Ne yapıyorsun? Çikolatayı öylece yalayamazsın. Hepsini yemelisin. Buna izin vermeyeceğim biliyordum. Pekala bak. Bunu ter dökmeden kolayca yapabilirim. Olamaz. İçim yanıyor gibi hissediyorum. Bir dakika, o zaman benim korumaya ihtiyacım var. Daha fazla kendimi tutamıyorum, yanıyorum. Ateşi diğer taraftan üfleyebilir misin Suzy? Üzgünüm, kendimi kontrol edemiyorum. Şimdi bir içeceğe ihtiyacım var. Bu çok daha iyi hissettiriyor. Ah ne rahatlama. Ay her şeyin bittiğine inanamıyorum. Çok sevindim. Neden gülüyorsun Suzy? Yüzün is içinde. Umarım böyle daha iyidir. Ay hayır, böyle iyi değil. Çikolatam eridi. Dürüst olmak gerekirse yanlışlıkla oldu. Ne fark eder? Artık eskisi gibi olmayacak. Ay canına, hediye gibi duruyor. Bu harika. Bak, bir tane daha Kinder sürpriz var. Harika. Hemen ambalajı çıkarmalıyım. Bu daha iyi. Şimdi bütün gereksiz şeylerden kurtulacağım ve çikolata çeşmesine batacağım. Eminim daha lezzetli hale gelecek. Ay bana da ver. Hayır, hayal bile etme. Sen bir çikolatayı mahvettin ve artık olmaz. Çok cimrisin. Yeni yemekler ne kadar heyecan verici. Hadi onları birlikte keşfedelim. Bak, Popit. Harika görünüyor. Kendiminkine ilk dokunan ben olmak istiyorum. Tuhaf. Düğmeler çalışmıyor. Anlamıyorum, bozuk mu? Bilmiyorum, daha yakından bakmayı dene. Ya işte tam ortasından deldim. Şimdi burada bir delik var. Çok garip. Bu arada Popit'im çok güzel kokuyor. Yalamaya çalışacağım. Vay canım, bu marmelat. Çok güzel. Ne güzel bir sürpriz. Eminim sen de benim popitimi yiyebilirsin. Neden bir ısırık bile alamıyorum? Bu çok zor. Dişlerimi kıracağım. Ha, bu acıttı. Yüzüme vurdum. Bir dahaki sefere her şeyi ağzına atma. Üzgünüm. Saçmalıklarla dikkatimi dağıtacak zamanım yok. Şimdi marmelatımı yeme zamanı. Çikolata onu öncekinden daha iştah açıcı yaptı. Tadı harika. Daha önce hiç böyle bir şey tatmamıştım. Bunu ben de isterim Mia. En azından bana küçük bir parça ver. Hayır. İşte biliyordum. Sadece oturup oynamamız gerekecek. Bekle. Sanırım bir şey buldum. Popetimin üzerine çikolata dökmeyi deneyeceğim. Eminim bundan iyi bir şey çıkabilir.
Hey, nereye gidiyorsun Suzy? Çikolatanın sertleşmesi için buzdolabına koymam gerekiyor. İşte bu harika. Şimdi biraz bekleyeceğim. Sanırım hazır. Ay, çıkarabilirim. Harika. Çikolata hazır. Yakında tadına bakabileceğim. Nereye gittin Suzy? Bir dakika içinde anlayacaksın. Popetimi çikolatayla doldurdum ve buzdolabına koydum. Bak nasıl bir bar yaptım. Bu harika. Sanırım biraz daha çikolata eklemenin bir zararı olmaz. Deneme vakti geldi. Daha fazla dayanamayacağım. Tadı şahane.
What?
Eminim çok güzeldir. Denememe izin verir misin? Yapmayacağını biliyordum. Seni aç gözlü. Sorun değil. İstediğimi alırım. Üzgünüm Suzy. Bu popit artık benim. Ay ne kadar güzel.
What?
Sadece zorlamaya ve basmaya devam etmek istiyorum. O kadar bağımlılık yapıyor ki kendimi alamıyorum.
What?
Parmaklarım kendileri tuşlara basıyor. Senin zaten ihtiyacın yok. Ver bana. Ver onu bana. Yırtacaksın. Ne yaptın? Yırttık onu.
No!
Suzy neredesin? İşte mahvoldu. Onu almamalıydın. Hepsi senin suçun. Ama yarısı da fena değilmiş. Belki de haklısın. Kullanılabilir. Harika çalışıyor. Açmak için sabırsızlanıyorum. O zaman gidelim. Bu bir mısır koçanı mı?
What?
Belki daha şanslı olursun.
Okay.
Çubukta dondurma. Haklıymışsın.
Wow!
Hayat neden bu kadar adaletsiz? Keşke senin yerinde olsaydım. Sana ısmarlayabilirim.
Yeah!
Teşekkür ederim. Ne yapıyorsun Mia? Hiç komik değil. Bence çok iyi. Sadece biraz eğlenmek istedim.
Wow!
Dondurmamı alamayacaksın. Çok lezzetli. Çikolatayla harika gidiyor. Ne kadar güzel oldu. Keşke tadına bakabilseydim. Yardımlı olmadan yapabileceğimi söylediğimi sanıyordum. Harika gidiyorum. Çikolata kaplı dondurma yemek konusunda tam bir ustayım. Sanırım seni yenerdim. <laughs> Sence burası biraz serinlemedi mi?
What?
Hareket edemiyorum. Hey, senin neyin var Mia? Garip, hiç tepki vermiyor. Vay canına, donmuş. Güzel, bu benim için iyi. Dondurmanın tadına sonunda bakabilirim. Artık beni kimse durduramaz. <gasps> Harika görünüyor. İnan bana Mia, ben senin kadar iyi şekilde dondurmayla başa çıkabilirim. Sen benden daha fazlasını alacaksın. Bana mı öyle geldi yoksa bir şey mi söyledin? Üzgünüm, hiçbir şey anlaşılmadı. Şimdi seni ısıtacağım. Eminim bu bana yardımcı olacak.
Nasıl? Daha iyi mi? Ah, hareket edebiliyorum. Bu ne kadar güzel. Beni kurtardığın için teşekkür ederim Suzy. Hayır, dondurmam. Onu yemişsin. Bunu küçük bir yardım ödülü olarak kabul edelim. Ah, işte böyle. O zaman o iğrenç mısırı da yemelisin. Belki çikolata onu lezzetli yapar. Şimdi bunu kontrol edeceğiz. Şimdilik oldukça iyi. Ama pek iyi değil. Tüm tadı hissettim. Neyin peşindesin Suzy? Mısırdan lezzetli bir şey yapmak aklıma geldi. Bunun için tahıllara ihtiyacım olacak. Gerisini atabilirim. Ama neden bir tavaya ve tencereye ihtiyacın var? Hala anlamadın değil mi? Patlamış mısır yapmak istiyorum. Bunun için de mısırların uygun şekilde ısıtılması gerekir. Ah, yüzüme uçuyorlar. Bunun olacağını tahmin etmemiştim. Tamam, artık kapatabilirsin. Harika, harika bir plan. Bunu seveceğini biliyordum. Mısırı bu şekilde eskisinden daha çok seviyorum. Eksik olan tek şey tatlı çikolata kreması. Bunu hemen düzelteceğim. Ne kadar güzel. Çikolata müthiş bir şekilde yayılıyor. Şimdi tamamen hazır ve tadına bakabilirim. Eminim lezzetlidir. Ah evet, daha fazla istiyorum. Suzy, sana en iyi arkadaş olduğumuzu hatırlatmama izin ver. Yani sana bir şey mi ısmarlamam gerekiyor? Pekala. Yakala. Ama atamıyorsun. Daha iyi nişan al. Hiçbirini yakalayamıyorum. Pardon, benim gözlerim iyi görmüyor. Sen isabet ettirmeye çalışmıyorsun bile. Sadece çok yoruldum. Patlamış mısırımı ver, tamam. Senin yardımın olmadan yiyeceğim. Hayır ver, onu bana ver. Hayır o benim, onu düşürdün. Ağzınla yakalaman lazım. Ne kadar harika. Bu hiç adil değil. Bence her şey eşit olacak. Patlamış mısır bana, kovası sana. Yeni güzellikler süper. Bu sefer ilk ben olmak istiyorum. Vay canına, Coca-Cola fena değil. Kesinlikle. Şansın sana gülümsedi. Seninkini çok merak ediyorum. Brokoli mi? Yapma bunu. Kola istiyorum. Ezik, kabul et. Benimle dalga geçmeyi bırakmıyor. Hiç de dalga geçmiyorum. Sadece başarıma seviniyorum ve çikolatayla kolamı hayal ediyorum.
Okay.
Şimdi zaman kaybetmeyeceğiz. <gasps> Ne kadar ferahlatıcı bir tat. Süper. Yeni bir şey hissetmenin ve çikolata eklemenin zamanı geldi. Hiç şüphe yok ki içeceğimi daha da güzelleştirecek.
Harika. Şişe yine dolu. Neden bir şey akmıyor? İçecek çok koyulaşmış gibi görünüyor. Bir şey yok. Çıkarmaya çalışacağım. Bunu yapacak gücüm var. Nerede? Hey, ne oldu? Iskaladım ve ağzıma girmedi. Yüzüm kirlendi. Ne kadar pasaklısın. Bu herkesin başına gelir. Büyütülecek bir şey değil. Vay canına, çok lezzetli. Son damlasına kadar hepsini yalamaya hazırım. Vay canına. Gerçekten buna değecek gibi görünüyor. Bana da verir misin? Yok artık. Brokolin var. Hadi. Bana başarısızlığımı hatırlattığın için çok teşekkür ederim. Bunu asla unutmayacağım. Brokoli çok kötü kokuyor. O berbat kokuyu engellemek için hemen biraz çikolata koymam gerekiyor. Ay, işe yaramadı. İğrenç. Asla kimseye tavsiye etmem. Bana baskı yapma. Sonuna kadar gitmen gerekecek.
P.U.
Tamam, ısrar ediyorsan tamam. Ama inan bana bundan iyi bir şey çıkmaz. Anneciğim, bunu ağzıma koymaya korkuyorum. Çabuk olsan iyi olur. Belki bu şekilde korkunç şeyin tadını almam. Yine de iğrenç. Çok fazla kaldı. Hemen bitirmem gerekiyor. Dürüst olmak gerekirse senin için biraz üzülüyorum Suzy. Ama bu bana yapmak istediğim şeyleri yaptırmana engel değil. Kurallar böyle. Sızlanmayı kes. Bu kadar. Bu son kısımda. Oldu mu? Vay canına, su aygırı gibi bir göbeğin var. Hayır. Şimdi bir şeyler olacak. Kes şunu Suzy. Havayı mahvetmeyi bırak, boğulacağım.